Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Arda, bugün sizlerle arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün güzel şeyler yapacağız. Ee, yine bir milyon hasar vermeye çalışacağız Edgar'la. Yani Edgar'la kolay oluyor ama o kadar da kolay değil. Bakalım geçen çılgın, geçen son seviyesi çılgın. Çılgın kaç oluyor lan? Çılgın on on altı mı? Çılgın on altı. Şu an altıncı zaferdeyiz. on altı galiba. on altı mı? E, azmış. Ben yirmi yapardım. Ben yirmi yapardım. Vallahi yapardım. Bu kadar boss savaşı müca şeyim ben. Abi git ya. Git be Edgar. Git. Git. Koltuğu tercih ederim seni etmem zaten. Eşeği de fullmüş eşek. Aa, en sevmediğim tip. Aldım. Aldım, ağlama. O da almaya çalışıyor. Kalkanı bas tabii. It's gonna family. Aldım. Hop, dur dur dur. Tamam, ben de artık kalkan basabilirim. Benim amacımı unutmayın abi. Ama küp çalıyorsun. Ayıp oluyor. Ayna mı çaldın? Eşek. Koş koş koş. Git git. Bot musun lan? Yani git. Kiper basma zamanı geldi bende. Oo, oo. Al. Ölsün o. Ölsün. Mala ciddi diyorum. Hiç umurumda olmaz. Ama üç küp daha az değil ha. dört oldu. Ölecek şimdi eşek. Ya beş oldu ya. Deli misin oğlum? Ver. dokuz oldu, tamam. Tamam. Oy. Çok hasar verdik mi? Çok hasar. İyi. Tamam. Ama bayağı az bir milyon için. bir milyon hasar vermişliğim var tabi bayağı. iki üç kere defa verdim. Bakayım. Az önce on sekizdi. Bunlar ne gece kadar eşek bir kulüp ya. Yarım saatte bir, bir tane iki tane falan kasıyorlar herhalde. Edgar geldi. Frank'e sözüm yok. O iyi. Ama bunu istemiyorum. Edgar git. Küp küp küp. Küp versene be. Küp ver be. Küp ver küp. Küp. Aldı be. Tamam, şimdi kalkan zamanı abi. Küp, iki küp oldu.
Nereden verir? İçten verir. Ver ver ver. Yam yam yam. Az. Hayır. beş oldu tamam. altı oldu ama. Ayıp. Ya git ya. üç sekiz küp olmuşsun eşek. Bir de daha ne istiyorsun? Tamam artık yakında durma. En az yani beş altı küp olmak gerekiyor. Ben altı küpüm şu an. Ya abi versene şu küpü ya. Ya beyinsiz işte. Beyni özürlü. Özürlü. Allah Allah. Ha, altı küple ha al. Ha. Allah Allah. Madem o taşıyamayacak kadar güçsüz bir Edgar oyuncusunuz. Niye şey yapıyorsunuz abi? Ayıp oluyor. Başka karakter almak istiyorum ya. Kazanıyoruz da. Allah Allah. Az önceki takımın da bir başka versiyonu gibi. Ben git. Oo. Ağlama. Taş. O ne demeye çalışıyorum? Eşek. Ver ver. Küp ver, küpü ver. Eşek. Küpü almış. Aldın mı? Aldın mı? Almış ya. Aga alıyor. Taşıyamayacak ciddi. Ama ben de taşıyamadım doğru. Hiperim de yokmuş eşek. Bir aksesuarla eşeğiyle yapamazsın bunu. Ultiyi de şeyde atıyorum ya. <laughs> Şaka gibi. Ver. Hala arıyorsun ama. yirmi beş saniye sonra. Uy, attım ultiyi ha. Dedi sana yine hiper atmak istemiyorum. Küp de yok elimizde, bir şey de yok. Ha, bir küple ne yapacağız şimdi? Ha, üç saniye sonra ha.
Küp mü aldım lan ben? Bir küptüm. Alayım şunu. İyi azaltıyoruz ha. Kalkan bas. Küp alındı. Dur dur. Gidin lan. Tamam, bu iyi bir Edgar oyuncusu abi. İyi patlattık ha. Çok iyi patlattık. bir milyon yapamıyoruz oğlum. Bu ne biçim iş? Splendor. Altın. Oo! Ne oluyor? Bu ne alaka oğlum? Şarkıya bak. Efsanevi. Alalım. Efsanevimizi. Colette hiper şarj. Oo, çok iyi. Çok iyi kanka. Uy. Böyle gerekli karakterlere verin hiper şarjı. Angela'ya verirsiniz hiçbir şey yapamıyoruz. Tamam. Biraz yükseltelim şöyle. Uy. sekiz. Tamam. Oynamaya devam. Bir de bakalım bir. Fazla sıfır altı. E. Şu an neredeyiz? Zorluk çılgın beş. Çılgın beşti, tamam. Yani ilk günden de iyi kastık ha. Baş. Omar yedi yüz elli. <laughs> Şaka gibi. Ah be, yanlış yerde kalkan bastım. Kötü yerde kalkan bastım ama çok kötü yerde kalkan bastım. Al. Bak bu kalk şey falan veriyor küp. Tamam, ona da bir küp. Böyle yapacaksın işte kral. Tamam. Aa, ben derim fazla yük olmayın ya. Ayıp oluyor. Yük oluyorsunuz bana.
Uy tamam. Güzeldi. Abi en fazla üç yüz bin yaptık, şaka gibi. Çılgın altı. Ne ya? İyi. Son. Son. üç Edgar gelirse şaşırmam. Oha bu şey gelmedi. Şaka gibi. Oh my god. Bu şansı değerlendirmen gerekiyor. Hiç böyle bir şey olamaz. Bu nasıl olur? Yine gereksiz yerde kalkan bastım hemen. Oo. Oo adam gibi adam. Adamlık yapıyor. Adam gibi adam. Oy. Hem hasar veriyor hem can dolduruyor bana. Böyle bir adamlık yok. Çok kral adamsın valla. Kral adam be. Böyle adam olacaksınız. Şaka yapıyorum da. Küpümü aldı lan. <laughs> Az önce evet veriyordum. Aha kaçtı. Oğlum bana şey mi var lan? Dur. Boka bana can mı veriyor şundan oğlum? Dur küpü ben alayım. Küp gerekli. Küp küp küp. Dur. Ananı. Dur bakayım. Can veriyor gibi hissediyorum vallahi bak. Şunu alayım. Tamam al. Can istedim vallahi çok iyi. Yine aynı taktik. Falan filan. Adamın ultisi dolup duruyor, anlamadım. Şöyle biraz şey yapayım. Hop hop hop. <gasps> Dur şöyle. Heh, taktik taktik taktik. Bu taktiği çok seviyorum. Aşırı fazla seviyorum. Keşke arkadaşlarımız ölünce onların küpünü alabiliyor olsaydık.
Oğlum kalkanım bitti ya. on iki küpüm. Hala mutlu değilim. Hiç mutlu <laughs> değilim. Kalkanım yok. Eh, al şunu. Biz çok hızlı doluyor gibi hissediyorum ulti. Şunu al. Kaç kaç kaç. Walk. Aldın mı lan? Şey, dur. Şunu alayım. Oğlum ne oluyor? on dört küpüm. Şöyle gideyim. Şunu alayım abim. Tamam üzülme dur. Sen üzülünce ben de üzülüyorum. <gasps> İyi ki zıpladık. İyi ki zıpladık. El Fatiha cidden. Tamam al. Bana verin şey. Teşekkürler. Oh. Çok iyi özellik vallahi. Bunun e, şey mi, yıldız gücü falan mı bu ne? Vallahi bilmiyorum. Aynen. Hayır. Bu küpte ölemem. Ciddi olamazsın. Ana. Zıpladık vallahi. <sighs> Delirecektim. Ana. Oğlum git lan. Boss herif. Şıkıdım şıkıdım değil lan bu. Vallahi sıkıştım sıkıştım bu. Ananı. Hayır. Sonsuza kadar gidiyor. Yok. Sonsuza kadar gitmiyor. Yeter artık. Bunlara söz vereceksin boss. Oh, bana itaat et eşek. Yüz. Oha. Deliye dönmedi. Allah güzeldi. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.